Merhaba. Dijital dünyanızla aranız nasıl? Yani notlar, dosyalar, o kaydedilen makaleler falan. Bazen işin içinden çıkmak zorlaşıyor, değil mi?
Hem de nasıl? Bir yığın haline gelebiliyor gerçekten.
İşte bugün tam da bu konuya biraz daha yakından bakacağız. Tiago Forte'nin geliştirdiği PARA yöntemi. Elimizde de bu yöntemi anlatan PARA Yöntemi, Dijital Organizasyon Sistemi başlıklı bir yazı var.
Güzel bir kaynak.
Amacımız ne? Bu sistemin mantığını bir anlamak, dijital bilgi yığınını nasıl daha iyi yönetiriz ve daha da önemlisi onu nasıl eyleme geçiririz, bunu çözmek istiyoruz.
Eyleme geçirmek kısmı kritik bence de.
Kesinlikle. Şöyle bir hayal edin, bir sunum için gereken o spesifik grafik ya da geçen hafta okuduğunuz o ilginç makale, hatta belki 6 ay önceki bir projenin notları, hepsini saniyeler içinde bulabildiğiniz bir sistem düşünün.
Hı hı.
Kulağa biraz hani fazla iyi geliyor belki ama
Evet, iddialı bir vaat.
Forte'nin parayla vaadi tam olarak bu. Bakalım bu dört harf P, A, R, A gerçekten de bizim bu dijital dağınıklığımıza bir çözüm olabilir mi? Hadi bu konuya biraz deşelim bakalım.
Deşelim. İddialı ama dediğiniz gibi temelinde şaşırtıcı derecede basit bir fikir var aslında. Yani pek çok dijital organizasyon sistemi gördük, denedik belki.
Evet.
Çoğu inanılmaz detaylı olabiliyor, karmaşık ve dürüst olmak gerekirse bir süre sonra takip etmesi gerçekten zorlaşıyor. İnsan başta hevesleniyor ama.
Tam olarak. Başta her şey harika görünüyor, sonra o etiketler, alt klasörler, onları yönetmek asıl işimizden daha çok zaman alıyor gibi hissediyorum ben bazen.
İşte Forte tam da bu noktaya parmak basıyor aslında. Diyor ki paranın en büyük gücü onun basitliği, aynı zamanda esnekliği ve en önemlisi de eyleme dönük olması.
Eyleme dönük.
Evet, kurulumu kolay, bakımı da öyle. Çünkü Forte'nin de dediği gibi uzun vadede sadece en basit alışkanlıklar kalıcı oluyor. Yani sistem size zaman kazandırmalı, kaybettirmemeli. Temel mantık bu.
Çok mantıklı. Peki nedir bu sihirli dört kategori o zaman? P, A, R, A dedik. Bunlar ne anlama geliyor?
Aslında mantığı oldukça yalın. Forte diyor ki hayatımızdaki tüm bilgiler, yani en azından yönetmemiz gereken bilgiler, temelde dört ana başlık altında toplanabilir. İşte para kısaltması da buradan geliyor zaten.
Tamam.
İlk harf P, projeler için. Bunlar nedir? Belirli bir hedefi olan, genelde bir bitiş tarihi de bulunan kısa vadeli çabalarınız. Yani aktif olarak üzerinde çalışıyorum dediğiniz işler. Sunu tamamlamak ya da yeni mobilyaları kurmak falan. Önemli olan bunların bir başlangıcı ve net bir tamamlandı noktası olması.
Anladım. Yani benim o klasik yapılacaklar listem gibi ama daha büyük ölçekli ve net bir sonucu olan görevler. Peki ya ikinci harf? A.
Alanlar. İşte burası biraz daha farklı projelerden. Alanlar, hayatınızın veya işinizin sürekli dikkat isteyen, sorumluluk gerektiren ucu açık kısımları.
Ucu açık.
Evet, yani bunların belirli bir bitiş tarihi yok. Sürekli devam ediyorlar. Mesela iş hayatındaki sorumluluklarınız, pazarlama, İK, ürün yönetimi, belki Ar-Ge gibi departmanlar ya da sürekli yürüttüğünüz görevler.
Tamam.
Kişisel hayatta ise mesela sağlık, sürekli dikkat etmeniz gereken bir alan, değil mi? Finans, bütçeniz, yatırımlarınız, çocuklarınızın durumu, belki yazma gibi bir hobiniz varsa o, arabanızın bakımı, evinizin yönetimi. Bunlar bitti, tamamlandı diyemeyeceğiniz şeyler. Hayatınızın bir parçası olan geniş sorumluluk şapkaları gibi düşünün.
Anladım. Projeler bitiyor, alanlar hep devam ediyor. Bu ayrım önemli geldi bana. Peki ya R? Üçüncü harf.
Kaynaklar. Yani İngilizce resources. Bu kategori kişisel ya da profesyonel olarak ilginizi çeken ve hakkında bilgi topladığınız, öğrendiğiniz çeşitli konuları içeriyor. Bunlar projeler gibi aktif, bitirilmesi gereken işler değil.
Daha pasif yani.
Evet, daha çok pasif bir ilgi ve bilgi birikimi alanı. Örnek vermek gerekirse, grafik tasarım trendleri hakkında okuduklarınız, kişisel üretkenlik teknikleri, organik bahçecilik ipuçları, kahve demleme yöntemleri üzerine notlar, modern mimari akımları, web tasarımı için ilham aldığınız şeyler, öğrenmek istediğiniz bir dil mesela Japonca notları, not alma stratejileri üzerine makaleler, nefes egzersizleri, alışkanlık oluşturma ile ilgili okuduklarınız veya fotoğrafçılık teknikleri. Kısacası bu şu an doğrudan bir projem değil ama ilgimi çekiyor. İleride lazım olabilir dediğiniz her türlü bilgi.
Yani benim o meşhur bir gün okurum klasörümdeki makaleler ya da ilginç fikirler diye tuttuğum notlar aslında buraya mı giriyor?
Büyük ihtimalle evet. Eğer belirli bir projeyle doğrudan, hani şu anki bir projeyle bağlantılı değillerse ve sadece ilgi alanınıza girdiği için saklıyorsanız, kaynaklar kategorisi onlar için en doğru yer.
Tamamdır. Ve son harfimiz A.
Son olarak arşivler. Burası da ilk üç kategorideki, yani projeler, alanlar, kaynaklardaki artık aktif olmayan ama yine de silmek istemediğiniz, belki bir gün lazım olur diye düşündüğünüz öğelerin toplandığı yer.
Dijital tavan arası gibi yani.
Aynen öyle, güzel benzetme. Tamamlanmış veya askıya alınmış projeler, artık sorumlu olmadığınız alanlarla ilgili eski dosyalar, mesela eski işinizle ilgili şeyler ya da artık ilginizi pek çekmeyen kaynak konuları. Kısacası aktif olarak kullanmadığınız ama tamamen yok etmek de istemediğiniz her türlü bilgi buraya gidiyor.
Dört kategori: projeler, alanlar, kaynaklar, arşivler. Yani bütün o dijital karmaşa, dosyalar, notlar, hepsi bu dört ana klasöre sığacak, öyle mi?
İlk başta kulağa gerçekten biraz fazla basit geliyor. Yani günümüzdeki işlerin, ilgi alanlarının karmaşıklığını düşününce, işte Forte'nin de tam olarak altını çizdiği nokta bu. Eğer diyor organizasyon sisteminiz hayatınızın kendisi kadar karmaşıksa, onu yönetmek için harcayacağınız zihinsel enerji ve zaman, asıl yapmanız gereken işlerden, yaşamanız gereken hayattan çalmaya başlar.
Doğru. Sistemin kendisi bir işe dönüşmemeli.
Kesinlikle. Sistemin amacı size hizmet etmek, ek bir yük yaratmak değil burada. Bu yüzden basitlik aslında bir özellik, bir eksiklik değil burada. Sizi düşünmekten çok yapmaya itmeli sistem.
Peki bu basitliğin ardındaki temel prensip ne? Neden bu dört kategori işe yarıyor? Neden başka türlü değil de bu şekilde?
Temel prensip aslında şu: bilgiyi okulda alıştığımız gibi konulara göre hani matematik, tarih, coğrafya gibi değil de eyleme geçirilebilirliğe göre düzenlemek. Yani o bilgiyle şu anda ne yapabileceğinize, hangi projenizle veya hangi hedefinizle ilgili olduğuna göre sınıflandırmak. Forte buna ısrarla eyleme göre organize etmek diyor ve bu sistemin gerçekten kalbi diyebilirim.
Anladım. Yani okulda konular vardı, sınavlar vardı. Bilgiyi konuya göre ayırmak orada mantıklıydı tabii. Ama iş hayatında veya kişisel hedeflerimizde durum farklı diyorsunuz.
Aynen öyle. Kaynakta da bu vurgulanıyor zaten. Okul sonrası hayatta pazarlama veya psikoloji gibi geniş konu başlıkları altında bilgi biriktirmenin pratik bir faydası pek yok. Çünkü gerçek hayatta notlar veya sınavlar değil, ulaşmaya çalıştığınız sonuçlar var.
Evet, sonuç odaklıyız daha çok.
Tabii, yeni bir ürünü piyasaya sürmek, bir sunum hazırlamak, bir seyahat planlamak, önemli bir karar vermek için araştırma yapmak, bir blog yazısı yayınlamak gibi. Yoğun bir günün ortasında acil bir projeyle ilgili o kritik bilgiye ulaşmak için ilginç fikirler ya da genel pazarlama gibi devasa bir klasörü tarayacak vaktiniz veya enerjiniz olmayabilir. Çok zaman alır.
Çok doğru. O anda ihtiyacım olan tek şey, üzerinde çalıştığım o spesifik projeyle ilgili her şeyin bir arada, elimin altında olması. Mesela yeni web sitesi lansmanı diye bir projem varsa, onunla ilgili tüm toplantı notları, tasarım taslakları, içerik metinleri, rakip analizleri falan hepsi o proje klasöründe olmalı, değil mi? Başka yerlerde değil.
Kesinlikle. Paranın önerdiği tam olarak bu. Bilgiyi ait olduğu aktif projeye göre gruplamak. Böylece o projeye odaklandığınızda ihtiyacınız olan her şey elinizin altında oluyor. Dağınık not defterleri arasında, farklı bulut servislerinde ya da e-posta klasörlerinde kaybolmuyorsunuz. Bu kulağa çok basit ve mantıklı gelse de Forte'nin gözlemi çoğu insanın tam tersini yaptığı yönünde maalesef.
Nasıl yani?
İlgili bilgileri farklı konu başlıkları altına dağıtıp sonra ihtiyaç anında bir araya getirmeye çalışıyorlar. Bu da zaman kaybı ve stres demek.
Bu noktada kaynakta anlatılan o örnek çok çarpıcıydı sanki. Bir yöneticiyle ilgiliydi, değil mi?
Evet, çok iyi bir örnek o. Forte, San Francisco Körfez bölgesinde büyük bir biyoteknoloji firmasında kıdemli direktör olarak çalışan bir müşterisiyle yaptığı koçluk seansını anlatıyor. Seansın başında sorduğu ilk sorulardan birisi şu: Şu anda aktif olarak üzerinde çalıştığınız projelerin bir listesi var mı?
Müşteri de muhtemelen olmaz mı, tabii ki var demiştir.
Aynen öyle. Hatta hemen bir liste çıkarmış: stratejik planlama, işe alım, tatiller, takım yönetimi, etkinlikler, bütçeleme, kişisel gelişim. Liste bu.
Gayet normal bir liste gibi duruyor aslında. Yönetici işleri.
İlk bakışta öyle ama işte burası ilginçleşiyor. Forte diyor ki bu listedeki hiçbir madde aslında teknik olarak bir proje değil.
Nasıl yani? Hiçbiri mi? Stratejik planlama, işe alım, bunlar proje değilse ne peki? Çok şaşırtıcı.
Forte'ye göre bunlar aslında alanlar. Yani az önce bahsettiğimiz o ucu açık, sürekli devam eden sorumluluklar. Şöyle bir düşünün, stratejik planlama ne zaman biter?
Bitmez herhalde, sürekli yapılır.
Değil mi? Sürekli devam eden bir süreçtir. Ya da işe alım. Şirket var olduğu sürece devam eder. Tatiller. Hayatınız boyunca planlayacağınız bir şey bu. Bunların net bir bitiş noktası yok. İşte bu yüzden bunlar proje değil, alan kategorisine giriyor Forte'ye göre.
Vay canına, bu gerçekten bakış açısını değiştiren bir ayrım oldu şimdi. Peki ama neden bu kadar önemli? Yani bir şeye proje demekle alan demek arasındaki fark pratikte ne yaratıyor ki? Sonuçta iş iştir.
Forte'ye göre bu ayrım hayati önem taşıyor ve bunun iki temel nedeni var. Birincisi, taahhütlerinizin gerçek kapsamını asla bilemezsiniz. Eğer iş yükünüzü sadece alanlar üzerinden düşünürseniz, ne kadar işiniz olduğunu, ne kadar meşgul olduğunuzu tam olarak kestiremezsiniz. İşe almanız gerekiyor. İşe alım dediğinizde bu belirsizlik o alanın her zaman devasa, ezici bir yük gibi görünmesine neden oluyor. Stres yaratıyor bu belirsizlik.
Anlıyorum. Yani takım yönetimi dediğimde aslında o hafta yapmam gereken belirli görevler yerine böyle bitmeyen dev bir sorumluluk yumağı görüyorum ve bu beni bunaltıyor. Doğru mu anladım?
Tam olarak bu. Oysa aynı işe alım alanını somut projelere bölerseniz ne olur? Mesela yeni pazarlama müdürü için iş tanımını bu hafta sonuna kadar hazırlama.
İK portalında ilanı önümüzdeki hafta yayınlama, ilk tur mülakatlarını gelecek 2 hafta içinde planlama.
Evet, daha netleşti.
İşte o zaman iş yükünüz somutlaşır. Ne kadar iş kaldığını, sırada ne olduğunu net bir şekilde görürsünüz. Kontrol sizdeymiş gibi hissedersiniz. Daha yönetilebilir olur.
Bu gerçekten çok mantıklı geldi. Belirsizlik stresini azaltıyor kesinlikle. Peki ikinci sebep neydi? Bu ayrım neden önemliydi?
İkinci ve belki de daha önemli sebep şu. Mevcut çabalarınızı uzun vadeli hedeflerinizle bağlayamazsınız. Özellikle bilgiye dayalı işlerde, yani çoğumuzun yaptığı işlerde motivasyonun en büyük kaynağı nedir? İlerleme hissidir.
Evet, bir şeyler başardığını görmek.
Aynen. Eğer sürekli olarak önünüzde aynı, hiç bitmeyen sorumluluk alanları listesi duruyorsa, çünkü alanlar tanım gereği bitmezler, ne kadar çok çalışırsanız çalışın bir arpa boyu yol alamadığınızı hissedebilirsiniz. Her hafta, her ay aynı takım yönetimi, bütçeleme, kişisel gelişim listesine bakmak, bu durum Forte'nin deyişiyle motivasyonu yavaş yavaş öldürür. Hani ufuk çizgisi hiç yaklaşmıyor gibi gelir.
İşte burası gerçekten kilit nokta gibi duruyor. Yani o bitmeyen yapılacaklar listesi aslında kendi kendini sabote eden bir mekanizmaya dönüşebiliyor zamanla. Peki çözüm ne o zaman? Alanları projelere bölmek mi dediniz?
Kesinlikle. İşte işin sihri burada başlıyor aslında. Sorumluluklarınızı yani alanlarınızı daha küçük, yönetilebilir, belirli bir sonucu olan projelere böldüğünüzde proje listeniz dinamik hale gelir. Sürekli güncellenir.
Hı hı.
Tamamladığınız her proje size küçük bir zafer hissi verir. Yeni pazarlama müdürü iş tanımı hazırlandı, bitti. Bu küçük ama düzenli zaferler motivasyon ateşinizi sürekli canlı tutar. Kaynaktaki etkinlikler alanı örneğini ele alalım tekrar. Bu soyut alanı, 3. çeyrek satış toplantısı organizasyonu veya yıllık şirket pikniği planlaması gibi somut projelere ayırdığınızda, her birini tamamladıkça ilerlediğinizi net bir şekilde görürsünüz.
Somut ilerleme yani.
Evet, bu bir şeyler başarıyorum hissini sürekli besler ve bir sonraki adıma geçmek için size enerji verir. O kısır döngüden çıkarır.
Yani mesele sadece dosyaları daha iyi düzenlemek değil, aynı zamanda kendi psikolojimizi, motivasyonumuzu yönetmekle de çok yakından ilgili bir konu bu.
Tam da öyle. Forte'nin vurguladığı gibi, sorumluluklarınız ne kadar büyük ve karmaşık olursa olsun, onları her zaman daha küçük projelere ayırabilirsiniz. Ve eğer hedeflerinize doğru gerçekten ilerleyip ilerlemediğinizi bilmek, o ilerleme hissini yaşamak istiyorsanız, bunu yapmalısınız. Bu sadece bir tercih meselesi değil, İlerlemeyi görünür ve ölçülebilir kılmak için bir gereklilik adeta.
O zaman para yöntemini kullanmak sadece bilgisayarımızda 4 tane ana klasör oluşturmaktan çok daha derin bir anlama geliyor aslında. Bu kendi iş yapış şeklimizi, hatta belki hayata bakışımızı yeniden yapılandırmak gibi bir şey.
Neye bağlı olduğumuzu, neleri başarmak istediğimizi ve nereye doğru gittiğimizi netleştirmekle ilgili bir süreç.
Kesinlikle öyle. Bilgiyi sadece geçmişte ne yaptığınızı kaydetmek için değil, ulaşmak istediğiniz geleceği inşa etmek için bir araç olarak kullanmakla ilgili bir durum bu. Forte'nin ilginç bir uyarısı da var bu noktada. Diyor ki, çoğu zaman organize olmak adı altında yaptığımız şey aslında bir tür erteleme olabilir.
Nasıl yani, erteleme mi? Organize olmak iyi bir şey değil mi normalde?
İyi bir şey elbette ama bazen saatlerimizi mükemmel klasör yapısını kurmakla, etiketleri renk kodlamakla falan geçirirken aslında yapmamız gereken asıl işi erteliyor olabiliriz.
Aa, doğru. Mükemmel sistemi kurayım da öyle başlarım. Tuzağı.
Aynen. Henüz yeterince organize değilim, başlayamam bahanesine sığınabiliriz. İşte PARA bu bahaneyi ortadan kaldırmayı hedefliyor. O kadar basit bir temel yapı sunuyor ki onu kurmak dakikalar sürüyor. Geriye sadece o ilk adımı atmak, yani işe başlamak kalıyor. Size karmaşık bir sistemle uğraşma, dolayısıyla erteleme fırsatı pek vermiyor.
Anladım. Mükemmel sistemi beklemek yerine yeterince iyi olanla hemen harekete geçmek, paranın değeri de bu basitlikte ve eyleme odaklanmasında yatıyor diyebiliriz o zaman rahatlıkla.
Aynen öyle. Özetle paranın gücü onun basitliğinde, esnekliğinde ve size harcadığından çok daha fazla zaman ve zihinsel enerji kazandırmasında yatıyor. Kaynakta da belirtildiği gibi piyasada çok daha sofistike, belki daha fazla özellik sunan sistemler olabilir. Hiç şüphesiz vardır.
Vardır tabii.
Pasif bilgi toplama yerine aktif eylemi ön plana çıkardığını ve en önemlisi sürdürülebilir olduğunu savunuyor. Yani uzun süre boyunca gerçekten kullanabileceğiniz, hayatınıza entegre edebileceğiniz bir sistem.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra dinleyicilerimiz için ana çıkarım ne olmalı? Bu para yaklaşımını kendi dijital hayatlarına nasıl uyarlayabilirler? Ne öneririz?
Temel mesaj şu sanırım. Dijital dünyanızı okulda öğrendiğiniz gibi soyut konu başlıklarına göre değil, hayatınızdaki eylemlere göre düzenleyin. Yani aktif projelerinizi belirleyin, süregelen alanlarınızı tanımlayın, bunları ilginizi çeken kaynaklarla destekleyin ve artık aktif olmayan her şeyi arşivleyin. PARA. Bu zihinsel kayma, bilgiyi pasif bir şekilde biriktirmekten onu aktif olarak hedeflerinize ulaşmak için kullanmaya geçmek bence en önemli adım. Odağı bilmekten yapmaya kaydırmak.
Çok güzel özetlediniz. Şu anda kendi bilgisayarınızdaki veya not uygulamanızdaki klasör yapınızı bir düşünün mesela. Daha çok konu başlıklarına mı benziyor makaleler, fikirler, toplantılar gibi yoksa projelere mi? İşte X projesi raporu, Y sunumu hazırlığı, Z tatil planı gibi.
İhtiyaç duyduğunuz bir bilgiyi bulmak için ne kadar zaman harcıyorsunuz? O bilgiyi bulduktan sonra harekete geçmek için ne kadar enerjiniz kalıyor geriye?
Paranın vaadi tam da bu aslında. Bu arama süresini minimuma indirip asıl değerli olan eylem süresini maksimize etmek. Bilgiye ulaşmak bir angarya olmaktan çıkıp iş akışınızın doğal bir parçası haline geldiğinde yaratıcılık ve üretkenlik için de daha fazla alan açılıyor doğal olarak.
Ve kapanışa gelirken üzerinde biraz daha kafa yormak için bir fikir bırakalım belki de. Tiago Forte, bilgiyi sadece düzenlemekten değil, onu yaşamak istediğiniz gelecekteki hayatı destekleyecek şekilde organize etmekten bahsediyor. Bu çok güçlü bir ifade bence.
Evet, oldukça derin.
Sadece mevcut projelerinizi değil, belki de henüz başlamadığınız ama hayalini kurduğunuz projeleri, üstlenmek istediğiniz yeni sorumluluk alanlarını, yani gelecekteki alanlarınızı düşünerek bile şimdiden bilgi biriktirmeye ve yapılandırmaya başlasanız, bu o geleceğe bugüne yaklaştırmak için somut bir adım olmaz mıydı sizce de?
Belki de bugün sadece tek bir projenizi veya önemli bir sorumluluk alanınızı bu PARA mantığıyla ele almayı deneyebilirsiniz. Küçük bir adım gibi görünse de belki de dijital dünyanızda olan ilişkinizi tamamen değiştirecek bir başlangıç olabilir. Ne dersiniz?